Ne isteyeceksin? Söyle.
Kartal çok ayak altında dolaşıyor.
Hangi oyunu bozdu?
Ben korkmam. O pozisyonda değilim ama sen kork İskender. Şimdi Kartal taht sırasında 3 numara. Ama benim gördüğüm Kartal seni de Balkan'ı da ezer geçer. İşte o zaman bana gelirsen bil ki bu kapı sana kapalı olur.
Sen Kartal gitsin istiyorsun.
Kartal'ı ayağımın altından çek. Sadece Kartal'ı ezmem. Seni de bütün aileni de ezer geçerim.
Dur, ne yapıyorsun?
Dünden beri kaç kere aradım, dönmedin. Ödüm koptu benim burada.
Abin yanımdaydı. Demez mi ben varken seni niye arıyor diye?
Beni seviyor dersin. Aşık dersin.
Beni merak etme.
Yaman. Balkan abim yeni öldü. Ya ben bir de seni kaybetmeye dayanamam.
Ağlama ne olur. Ceyda.
Git. Git, rahatsız oluyorsan ne yapayım? Benim içim kanıyor. Ya doya doya sokulamıyorum sana. Üzüntüden ölüyorum burada. Meraktan çıldırıyorum. Ağlama kolaydı.
Gel benimle.
Nereye?
Abin söyleyecek zaten, gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.